Selamlar hepiniz arkadaşlar. Fast Diamond Euro Truck Simulator'ın yeni bir bölümü, hepiniz hoş geldiniz. Bu sefer bölüm 5. Hadi bu sefer iyi bir yer ya. Bu sefer güzel bir teslimat olsun. Yemin ederim artık. Bıktım usandım şu felaketlerden ya. Yemin ederim ya. <clears throat> Bu arada kanalımız 10 abone olsun. Özel videolar var. Özel özel özel. Online Games de gelecek. Yani en çok izlenen onlar. Ama Euro Truck da çok tuttu. Çok teşekkür ederim size. Size bir lakap arıyorum. Yani eğer lakaplar yani bir lakap bulmak istiyorsanız yoruma yazın. Yorumda yazdığınıza göre de ben değerlendireceğim. Ve size istediğiniz lakabı koyacağım. Yani lakap dediğim ünvan gibi bir şey. Yani Diamond'dır öyle bir şey. Yani cool olsun. Biz de bu ses sesini çok açmışız. Benim sesim bastırıyor. Bu arada intromuzu çok beğenmişsiniz. Hepinize saygılar, sevgiler. Yani intro hakkında. Siz de intro istiyorsanız 3 de introcu saat. Ben İngiltere'de miydim? Ya bıktım usandım ben de bu yerden. Yani oyun güzel, seri güzel de. Vallahi bıktım usandım bu yerlerden. Ve yeni bir araba serimiz var. Benim araba tutkum bitmez biliyorsunuz. City Car Driver indireceğim. Oynayacağız, çekeceğim. Oh, 31 kilometre hızlı. Oha. Keşke sabitleseydim hızlı. Aynalardan kontrol edeyim ben de. Uzunlar yak kısa. Bu güzel. Bu arada arkadaşım Pusat'la birlikte videolar gelecek. Yarından itibaren. Vallahi şoförü vallahi.
Ya direksiyon aracı ya. Yemin ederim bu oyunda kasmasa güzel olur. Kasına çakacağım ya. Yemin ederim illa küfrettirtiyorsunuz. Oyun senin kasmana çakacağım, anladın mı? Kanalına da çakacağım. Kasmana da çakacağım. Yani sesim bastırılıyor bu yüzden. Ters şeritten gidiyorum bu arada. Bu da Mount and Blade Warband da sevilmiş. O da var tabi, onu da unutmayalım. Yemin ederim artık bu videoları kısa kesesim geliyor. Buna heh. Bizim çakma giriş işaretimiz. Sollayacaktım. Ama nereye gideceğiz? Bu ne biçim isim yani? Vallahi hızlı sikeyim. Bir anda turuncu yanıp sönen şeye bak. Lan vallahi oyundan soğudum ya. Felixstowe Cambridge. Lan bas frene lan. Araba fren basmıyor. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Alır mıyız? Aldık. Oh müthiş. Kebap. Lan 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 lan. Oh güzel döndük bayağı. 1 FPS 2 FPS. Oo, oo, oo. Aslında bu oyunda radyoda yapılıyormuş ama üşendiğim için yapmıyorum. Gerçek bu. Ha, bu adınızı aydınız mı? Gerçek bu. Üşeniyorum, yapmıyorum. Bu arada bir gerçek daha var. Hiç teslimat tamamlayamadık. Ama bana ne? Bundan bana ne? Sanki pro olan ben. 40 günde bir video atan ben. Her şeyi yapan ben. Dilerseniz videomuzu burada nokta koyalım. Hepinize görüşürüz.